Anadolu Kavağı'nın iskelesinde böyle balıkçı lokantaları var. Aynı Ege havası var burada. Balık ekmek 120. Bir balık ekmek yiyelim mi Hatem abi? 120 TL. Ben bir Yoros Kalesi'ne çıkayım ineyim. Yoros Kalesi'ne çıkıp ineyim. Ondan sonra arkadaşlar balık ekmek 120, midye tava 150, kalamar 300, çupra 280. Bir balık ekmek yeriz ya. Tam bir Ege havası var ya. Tarihi Kafkas balıkçısında bir balık ekmek yeriz. Köfte ekmek 180 ama burada balık yenir yani. Köfte ekmek yenmez burada. Çok güzel ya. Tam bir Ege tadında bir kasaba, Ege kasabası tadı veriyor insana. Büyüleyici ya. Ciddi bir tırmanış gerekiyor. Bakın. Şöyle 500 metre çıkmadım yani. Hemen deniz gözükmeye başladı. Önümde oldukça ciddi bir tırmanış var. Temmuz ayında bu kolay olmuyor tabii. Yukarılara çıktıkça manzara ortaya çıkıyor. Yani buraya gelmişken Yoros Kalesi'ne tırmanmak lazım arkadaşlar. Ama ciddi bir enerji istiyor. Welcome to the castle diyor. Hoş geldiniz diyor. Buradan bir kez daha gelmiştik. Buradan gireceğiz. Şu merdivenlerden giriş yapıp burada kafeler var. Ondan sonra kaleye ulaşacağız. Zaten burada rota çizilmiş. Kolay yani, bir kez daha geldiğimiz için yabancı değilim buraya. Manzarası muhteşem. Buradaki kafelerin gerçekten manzarası görülmeye değer. Burada armut ağacı var. Bakın arkadaşlar, dökülmüş. Dağ armudu galiba. Manzaramız böyle muhteşem. Doğanın bize bahşettiği nimetlerden faydalanıyorum. Böyle boğaz manzaralı armut diyorum. Burada hemen armut ağacı var. Bakın nar ağacı. Narlar daha küçük. Armut yedim az önce. Muhtemelen bu da incir ağacına benziyor. Evet, incir ağacı. Çok güzel ya. Büyüleyici bir atmosfer.
Kuş seslerini duyabiliyor musunuz? Muhteşem, böyle orman içinde büyüleyici bir yer. Kaleye girdim. Daha önce bir kez daha gelmiştim. Şimdi şöyle manzaralı bir yere geçeyim. Bir video alayım. Sonra da aşağı iner balık yerim. Yoros Kalesi. Tabi biraz bakımsız ama manzarası muhteşem. Bakalım şu kapıdan içerisi ne? Metruklaşmış. Ama büyüleyici bir üslup. Büyüleyici bir mimari. Yazık. Burası restore edilse gerçekten güzel olur. Yoros Kalesi. Konum olarak, manzara olarak muhteşem. Boğaz'ın tam Marmara, Karadeniz kısmında. Boğaz manzaralı bir kale. Yoros Kalesi. Üst kısımlara çıkış var mı bilmiyorum, bakacağım. Yığma bir mimari, yığma taş. Ama günümüze kadar gelmiş. Tamamen tinercilerin mekanı olmuş. Arkadaşlar bir Boğaz tarafından çekim yapayım. Bir de arka taraftan köprü manzaralı bir çekim yapayım. Şimdi geçip arka taraftan, Karadeniz tarafından köprü manzaralı bir çekim yapayım. Ve aşağıya ineyim. Burası Karadeniz tarafı, Yoros Kalesi'nin Karadeniz'e bakan tarafı. Hemen karşımızda Yavuz Sultan Selim Köprüsü, son köprü. Artık Boğaz'ın Karadeniz'de bittiği nokta. Burası Anadolu Kavağı tarafı. Hemen karşımızda Boğaz.
Kıymetli dostlarım, bugünkü aktivitemi Anadolu Kavağı'nda Yoros Kalesi'nde noktalıyorum. Şu an Yoros Kalesi'nin surlarındayım. Muhteşem bir destinasyon. Arkadaşlar, burası Anadolu Kavağı. Marmara'yı Karadeniz'e bağlayan son nokta. Arkamda muhteşem 3. köprü Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Hemen arkamda Karadeniz ve muhteşem dünyanın en güzel gerdanlığı Boğaz. Büyüleyici bir atmosfer. İstanbul'a her gelişimde mutlaka Boğaz turu yapıyorum. Hemen arkamda Yoros Kalesi. Arkadaşlar, şimdi aşağı iniyorum ve iskelede, Anadolu Kavağı iskelesinde bir balık yiyeceğim. Taze balık oluyor orada. Çok güzel. Ondan sonra bugünkü aksiyonumuzu bitiriyoruz. Bir başka destinasyonda buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Saat 3 artık dönüyorum, yeterli. Şimdi iskeleye dönüp bir balık yiyeceğim. Ondan sonra da dönüşe geçeriz. Bakalım vapur kaçta döner. Merkeze geldim. Anadolu Kavağı'na geldim. Şimdi iskeleye geçip balık ekmek yiyeceğim. Buranın balığı taze oluyor, güzel oluyor. Hatem abi, geçen geldiğimizde nereye oturmuşuz? Deniz kenarında da mekanlar var.
Hoşça kal Anadolu Kavağı. Bir dahaki sefere görüşmek dileğiyle. Çok güzel bir sayfiye yeri. Tam bir dinlenme yeri. İnsanlar denize giriyor. Balıklar taze burada. Büyüleyici bir yer. Burada yalı sahipleri yalıların önünde denize giriyor. Parmağımın olduğu yer Yoros Kalesi. Oraya tırmandım yine bu gelişimde de çok güzel manzarası var. Anadolu Kavağı arkamızda kaldı. Hemen tepede Yoros Kalesi. 3. Köprü Yavuz Sultan Selim. Anadolu Kavağı'ndan dönüşte ilk durağımız, ilk iskelemiz Beykoz. Beykoz'a şimdi yolcu indirme bindirme yapacak. Burası Beykoz arkadaşlar. Anadolu Kavağı'na giderken Avrupa kıyılarından gittik. Şimdi dönüşte Anadolu kıyılarından dönüyoruz.
Bahçesi açık, bahçesinde bir şeyler yapıyorlar ya.
Şu an Karaköy iskelesinin ikinci katındayız. Burası İstanbul Kitapçısı. Çaylarımızı aldık böyle. Topkapı Sarayı manzaralı. Karşıda Kız Kulesi, Çamlıca Kulesi. Böyle manzaramız muhteşem. Çay 15 lira bedava ya. Yani en salaş yerlerde bile çay 10 lira. Böyle muhteşem bir destinasyonda 15 liraya çay içiyoruz. Karşıda Eminönü. Karaköy iskelesinde ikinci katta İstanbul Kitapçısı'nda birer çay içtik. Şimdi Hatem abimle Taksim'e doğru ilerleyeceğiz. Evet, videoyu bitiremedik yani. O kadar güzel ki İstanbul. Ben aslında videoyu şeyde sonlandırmıştım. Yoros Kalesi'nde, ama devam ediyor video. Çünkü İstanbul bitmiyor yani. İstanbul'u bitiremiyorum. Bırakamıyorum çekimi. Devam ediyorum. İkinci vloguma koyarım bunları da. Devamı olur yani. Birinci videonun devamı olur. Çünkü bırakamıyorum. Müthiş bir şehir ya. Böyle bir şehir yok. Dünyada böyle bir şehir yok yani. Örneği yok. Buradaki aldığım sinerji, enerji başka bir ülkede, başka bir şehirde alamıyorum yani. Doyamadım. Yıllarca burada okudum. Burada 2-3 kez yılda geliyorum. Doyamıyorum ya. Bitiremedim ben bu şehri. Bakalım. Müthiş bir şehir ya. Burası Karaköy iskelesi. Hemen karşımda Galata Köprüsü. Hemen karşımda Eminönü. İstanbul'un sokak sanatçıları çok ünlü. Yaşayan bir şehir ya. Çok canlı bir şehir. İstanbul kültür çeşitliliğinin başkenti yani. Gerçekten çok kültürel, folklorik farklılıklar çok fazla. Muhteşem bir şehir. Evet arkadaşlar, Boğaz turundan sonra şehrin içine daldık. Şehrin içi daha bir heyecanlı oluyor. Boğaz turu ayrı bir güzel. Şehir turu ayrı bir güzel. İstanbul anlatmayla olmuyor. Yani yaşamak gerekiyor bu şehri. Ben doyamadım, bilemiyorum. Bazıları içinse çekilmez bir şehir diyorlar bazı insanlar. İstanbul çekilmez bir şehir. Ama ben doyamıyorum bu şehre. Bıkmadım yani. Ama çoğu insan da diyor ki yani yaşanılacak bir şehir değil. Çok kalabalık.
Hemen karşımda tünel, meşhur tarihi tünel. Bununla finikülerde buradan biniyorsun. Taksim'e çıkıyorsun ama biz belki yürürüz. Ben çünkü bugün hiç yorulmadım yani. Yoros Kalesi'ne tırmandım, yine hiç demedi. Bana mısın demedi yani. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Bugün enerjim yerinde. Arkadaşlar finikülere binmeyeceğiz. Merdivenlerden ilk önce Galata Kulesi'ne çıkacağız. Galata Kulesi'ni gezeceğiz. Ondan sonra da Taksim'e geçeriz. Evet, yürüyerek Galata Kulesi'ne ilerliyoruz. Meşhur ünlü Karaköy. Karşıda ünlü Yapı Kredi binası. Efsane bina. Ben bildim bileli bu bina var.
Hadi bir şoklayalım bakalım fiyatı.
Arkadaşlar Boğaz turundan sonra yani hızımızı alamadık. Taksim'e geldik, İstiklal Caddesi'ne. Galata Kulesi'ni çekim yaptık. Şimdi Taksim'e doğru ilerliyoruz. İstiklal Caddesi'nde yürüyoruz. Her zamanki gibi çok aşırı yoğun. Bu da bizim meşhur Taksim tramvayımız. Efsane.
İnsanın için adrenalin olur. Şu an bir gram. Hani o kadar alışmışsın.